Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone ol butonunu tıklayarak abone olabilir ve yeni videolarımdan da haberdar olabilirsiniz. Bugün size böyle boncuklu bir kalem oyasının yapımını anlatacağım. Bu modeli daha önceki kanalımda çekmiştim ama tekrardan sizlerle paylaşmak istedim. Şöyle modelimi hem ters yüzünden hem de düz yüzünden göstermek istiyorum. Kum boncuk kullandım hanımlar bunda ve kalem kullandım. Şöyle kalemim zaten modelimin üzerinde duruyor. Herhangi bir kurşun kalem kullanabilirsiniz. Şöyle rengarenk kum boncuk tercih ettim. Siz dilerseniz sade renkte kullanabilirsiniz. Bu tamamen sizin zevkinize kalmış. Yazmanızın uyumuyla alakalı. İstediğiniz rengi kullanabilirsiniz. Bu boncukların da siparişini Derya Topak Instagram sayfam üzerinden oluşturabilirsiniz. Oradan bana mesaj yoluyla ulaşarak siparişlerinizi oluşturup temin edebilirsiniz ürünleri. Aynı zamanda boncuk, pul, birçok ürün mevcut sayfamda. Oradan iletişime geçerseniz sizlere yardımcı olurum. Evet, modelimi yaparken şöyle bir kurşun kalem kullanacağım ve çok fazla sorulan tığım 22 numara tığ kullanıyorum hanımlar. Sizler istediğiniz, elinizin alışkın olduğu herhangi bir tığı da kullanabilirsiniz. Şöyle ipimizi tığımızda sabitliyoruz hanımlar. İpimizi tığımıza sabitliyoruz. Ardından şöyle herhangi bir tığ batısına giriş yapıyorum ve şöyle anlatayım. İpimi tığıma şu şekilde sabitlememi yapıyorum. En başta yaptığımız gibi sabitlememi yaptıktan sonra herhangi bir tığ batısına giriş yapıyorum. Şöyle bir zincir çekiyorum. İlk başlangıç olunca iki tane çekmenizi tavsiye ederim. Şöyle zincirimi çektim, ilmeğimi uzattım ve kalemime taktım. Hemen yandaki tığ batıya giriş yapıyorum. 1 2 zincir çektim. Sık iğne oluyor zaten ilki, ikincisi de zincir oluyor hanımlar. İlmeğimi kalemime taktım. Hemen yandaki tığ batıya giriş yapıyorum. Şu şekilde sıkı sıkı 1 2 zincir çekiyorum ve ilmeğimi kalemime takıyorum. 2 zincir çektim. İlmeğimi uzattım, kalemime taktım. Yandaki tığ batıya giriş yaptım. 2 zincir çektim. Şöyle göstereyim.
1, 2 zincir çektim, ilmeğimi uzattım ve kalemime taktım. 1, 2 zincir çektim, ilmeğimi uzatıp kalemime taktım. Bu şekilde hanımlar, alt kısmımız bu şekilde ilerliyor. Dört kenarı da yaptıktan sonra üst kısmına geçebilirsiniz. Bir de şöyle bir detay vermek istiyorum hanımlar. Bunu kalemden çıkardığımız zaman çok çabuk atabiliyor ilmeklerimiz. O yüzden şiş de kullanabilirsiniz. Sanırım yani 5 numara falan olabilir. 4,5 5. Kaleminize uygun bir şiş de kullanabilirsiniz. Her kenar için bir şiş ya da her kenara bir kalem kullanabiliyorsanız o şekilde de yapabilirsiniz. Ya da biraz yapıp üstünde beraberinde gidebilirsiniz. Çünkü ilmekler çok çabuk atıyor. Atınca da geri dönüşü sıkıntılı olabilir hanımlar. O yüzden bu detayı da vermek istedim. Şimdi üst kısmını anlatacağım. Şöyle şu görüntüyü yakalamak için detaylarını, püf noktalarını göstereceğim. Evet, şu yapmış olduğum ilmekleri bu şekilde kalemimden çıkarıyorum. Sizler de rahat rahat görün diye. Bu şekilde ilmeklerim. Şunlar da mesela daha önceki ilmeklerim. Hani biraz böyle oyalansa elimde sökülecekler. Söküldüğünde dediğim gibi geri dönüşü sıkıntılı olabiliyor. O yüzden az önce söylediğim gibi ya dört kenarına, her kenara bir kalem kullanacaksınız ya da altı giderken arada üstünde götüreceksiniz hanımlar. Şöyle boncuklarımı ben ipime dizmiştim. Böyle model anlatırken iki iple gidiyorum ki bazen dediğim gibi aynı anda gitmem gerekiyorsa <coughs> bu şekilde iki iple gidiyorum hanımlar. Şöyle şurada ben kapatmıştım sökülmesin diye. İpimizi tığımıza sabitliyoruz hanımlar. Yani şu şekilde ipimi sabitledim. Bir zincir çektim, bekliyorum. Bir adet ilmek alıyorum şöyle. İlmeklerimizin de ters dönmüşse düzlemeyi unutmayalım hanımlar. Şöyle bir ilmeğimi aldım. Yanındaki ilmeği bırakıp bir diğer ilmeği alıyorum. Şöyle ikisini birleştiriyorum. Pardon. Burayı tekrar anlatacağım hanımlar, kusura bakmayın, yanlış anlattım.
İlk başlangıçta dediğim gibi şu iki ilmeği alıyoruz. Evet, kafam karıştı, kusura bakmayın. Şöyle sabitledim. Bir adet zincir çektim. Şöyle bir adet zincirimi çektim. Ardından 4 adet boncuğumu alıyorum ve şöyle sabitliyorum. Evet, sabitlememi yaptıktan sonra 1, 2, 3 adet zincir çekiyorum. Şöyle iki boncuğumun arasına giriyorum. Bu zincirimi kapatıyorum. Ardından 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Yine hemen yanındaki boncuğun arasına girerek bu zincirimi burada kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Hemen yandan şu şekilde girerek boncuklarımın arasında kapattım. Bir adet zincir çektim. Az önce arada bırakmış olduğum ilmeği alıyorum. Yine yanındakini, yani şu aradakini bırakıp bir sonrakini alarak şöyle çapraz bir şekilde şu şekilde göstereyim. Bir zincir çektim. Hemen ardından 4 adet boncuğumu aldım. Kapattım. 1, 2, 3, 3 zincir çektim. Hemen iki boncuğumun arasına giriş yaptım, kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Hemen giriş yaptım, kapattım. 3 zincir çektim. Şu şekilde kapattım. Bir zincir çekiyorum. Şu bırakmış olduğum ilmeğimi alıyorum. Dönmüşse düzeltiyorum hanımlar. Hemen yandakini bırakıyorum. Şunu bırakıyorum. Bir sonrakini alarak şöyle çapraz bir form veriyorum. Bir zincir çektim. 4 adet boncuğumu aldım. Kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Şu iki boncuğumun arasından şöyle giriş yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. 2 boncuğumun arasından girdim. 1, 2, 3 zincir çektim. Dördüncü boncuğumla üçüncü boncuğun arasına girerek şöyle kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar bırakmış olduğum ilmeği alıyorum önce. Ardından arada boşluk bırakarak bir tane ilmek bırakarak hemen yanındakini alıyorum. Evet hanımlar, modelimiz bu şekilde ilerliyor.
Şöyle. Gerçekten hani yaparken biraz karmaşık gibi gelebilir ama detaylı ilerledikçe model ortaya çıkacak ve ütüsünde de daha muntazam duracaktır. Şöyle göstereyim tekrar yakından ben. Umuyorum sizlere de anlaşılır bir video olmuştur. Kanalıma abone değilseniz abone ol butonuna tıklayarak abone olabilir ve yeni videolarımdan da haberdar olabilirsiniz. Ayrıca beni Derya Topak Instagram sayfamdan da takip ederseniz çok sevinirim. Videonun başında söylediğim gibi birçok malzemeyi Derya Topak Instagram sayfamdan temin edebilirsiniz. Oradan bana ulaşarak da sipariş oluşturabilirsiniz. Hepinize teşekkürler.